Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans içeriği videosundan hepinize merhabalar. Bugün etkinlik videosu işleyeceğiz. Etkinlik videosundan kastım elde edilen görevlerden, yapılan etkinliklerden bahsediyorum. Bir sinsi goblin kullanabilmemiz için bu arada güçlendirme bölümündeki askerlerden yararlanmamız lazım. Bu da 25.000 kare iksir karşılığında oluyor. Hem yeterli kare iksirim yok, hem de şu anda güçlendirmem gereken bir asker stoğu yok. Yani şu anda ihtiyaç duymuyorum. O yüzden bu bölümü etkinlikler kısmından işleyeceğiz. Ve diğer normal türdeki askerlerimizden işleyeceğiz. Hızlı balonlar bölümünden gökyüzüne bak ve ürper. Bu ölümcül combo ile düşmanlara hükmet diyor. Ve bize kahramanlarımızı artı 5 seviyesine yükseltebilecek büyüyü veriyor. 400'de tecrübe puanı veriyor. Tabii 2 gün 18 saatlik bir sürecimiz var. Bunu 5 kez yapıp savaşlardan en az %50 yıkım gerçekleştirebilirsek bu ödülün sahibi oluyoruz. Balta fırtınası da bu etkinlikte Valkyrie'lere savaş alanda fırtına gibi eselim gibi bir şeyi var, mottosu var. Etkinlik meydan okuması da çoklu oyuncu savaşlarında 6 adet Valkyrie kullanıyoruz. Bu da bize 400 tecrübe puanı ve %50 yıkımını tabii ki 5 seferde gerçekleştirebilirsek bize 2 tane eğitim iksiri ödülü veriyor. Eğitim iksiri ödülü de 1 saat içerisinde birliklerimizi 4 katına hızlı çıkarabilecek bir eğitim modülü gerçekleşmiş olacak. Evet, şimdi yine de biz daha önce sağlamamızı yapmıştık ama yine de yapalım. 6 adet balon, 6 adet Valkyrie, 11 adet ejderha ve 2 adet okçu ile tabi tam teçhizat kahramanlarımız, okçu kraliçemiz, barbar kralımız, kraliyet şampiyonumuz ve buradaki büyük koruyucumuz da hazır. Büyü fabrikamıza da bakalım. Evet, 3 iyileştirme, 2 öfke ve 1 hız büyüsüyle savaşa başlayabiliriz. Atölyemizde de tomruk fırlatıcı var büyük ihtimalle. Bakalım. Evet, herhangi bir şekilde balonu ve uçan kışlayı da kullanmış değiliz. Klan kalemizde de yok. 3911 kupadayız. Hazırsak saldırı şekliyle alabileceğimiz kupaları alalım. Evet. Bakalım önümüze nasıl köy tipleri çıkacak. Evet, bu köy biraz güçlü bir köy. Alma konusunda biraz zorluk yaşayabiliriz. Evet. Burası da biraz güçlü. Buraları biraz gözüm kesmedi. Yani yalan değil. Gözüm kesmedi. Alma konusunda zorluk yaşarız. Yani dediğim gibi %50 ve üstü yıkımlarda işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz.
Burası da olabilir diyeceğim ama bu sefer yanlara dağılan ejderhalarla birlikte 4 adet hava savunması gelecek. 2 adetten sonra. Her ne kadar belediye binası tadilatta olmuş olsa da. Burası biraz daha makul duruyor gibi geldi bana ama yani biraz aramakta fayda görüyorum. Muhakkak dişimize göre en azından saldırı yapabileceğimiz zamanlarda biraz da realist olmak lazım. Böyle çok güçlü köylere, işte 14. seviye binaların, bir de son seviye duvarlar var. Biz genellikle havadan ya da yerden saldıracağız. Havadan saldırımızda da hava savunmaları, cehennem kuleleri, Tesla'lar, kartal taktik avcı silahı da yüksek oluyor. Haliyle savaşçı askerlerimiz kahramanlara takıldığı zaman merkezde ya da köşede olsun. Bu sefer kahramanlarla boğuşma durumu söz konusu oluyor. Hem saniyeden hem de yıkımdan kaybetmiş oluyoruz. O yüzden bu durumda olabildiğince akıllı bir şekilde saldırıp askerlerimizi düzgün kullanarak iyi yıkımlar gerçekleştirerek bu savaşı nihayetlendirmek. Evet, bir adet hava savunması tadilatta ama tabii bu bizim için pek yeterli bir nüve değil maalesef. Evet, devam edelim. Ben favori köyümüzü bulabileceğimizi düşünüyorum. Hani %50 alırız ama çok iyi bir saldırı şekli olmaz. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Hala uygun bir köy bulamadık. Ya tamam, yani gerçi şampiyon birdeyiz ve burada herkes güçlü. Yani Şampiyonlar Ligi'ne girdik burada da ama olabildiğince uygun bir yeri almak benim için iyi olacaktır. Saldırı mekanizmamı biraz da geliştirebilmek için. Ya zorlanıyorum açıkçası. %50 alamayacağımı da düşünüyorum. Eskiden böyle değildim. Çok sık saldırılar yapardım. Bu da beni antrene ederdi. Nerede ne yapmam gerektiğini çok iyi bilirdim. Büyülerimi ve askerlerimi zamanda kullanırdım. Ama dediğim gibi artık içerik videoları hazırladığım için yeni yeni emekleyen bir bebek gibiyim. Hani belki de ayağa kalkacağım ama sendeleyip düşüp bu işe devam edeceğim hüviyetinde gözüküyor iş. Tabii bunu yaparken video içeriklerinde de olsun, bağlantı videolarımda, kısa videolarda da olsun, bu tarz videoları çekerken de hem olabildiğince güzel saldırı şeklini paylaşmak istiyorum hem de olabildiğince güzel sonuçlar almak istiyorum. Evet, burası artık en uygun bölüm diyebiliriz. Şimdi burada yapmamız gereken ejderhaları olabildiğince teker teker atmak olacak.
Çünkü buradan bir yıkım elde edilmek isteniyorsa bu ejderhaları düzgün bir şekilde kullanmamız gerekecek. 1. Şifa büyüsü. 2. Öfke büyüsü. Şimdi ejderhalar yana saçıldı. Durumun vahametinin farkındayız. Şuraya bir adet daha gelse diyeceğim ama bu sefer de yanlış bir yere gitti. Ama en azından buradan Valkürleri de kullanabiliriz. Şuraya atarız. Valkürler de olabildiğince burayı alabilir. Şimdi hızlandırma büyüsü kullanırız. Balonlar çok işe yaramadı burada. Yine işi belirleyecek olan kahramanlarımız olacak. Yani burada binayı almak bizim savaşımızı bitirmek için yeterli bir veri olacaktır. Çok sağlıklı bir saldırı şekli olmadı ama en azından kaybetmedik. %50 alabilseydik çok iyi olacaktı. Bunu gerçekten çok istiyorum. Şimdi bütün savunma sistemine çökmüş durumda. Kraliyet Şampiyonu'nun en sevdiğim özelliği, o tipik özelliğini açtığınızda direkt savunma envanterlerini yıkabilecek gücü devreye sokabilmesi. Evet, bu saatten sonra zaten en fazla %37, 39 yani 40'ı alabilecek durumda olurduk. Netice olarak 147.500 altın, 147.500 iksir ve 932 kara iksirle bu şekilde savaşımızı bitirmiş bulunduk. İkinci saldırıyı da yapalım. Hız kesmeden. Evet, bir bakalım. Evet, günlük saldırı bonusumuzu da elde etmiş olduk. Ve 2 adet eğitim iksiri kazandık. Bu çok önemli. Şimdi etkinlik görevine bakalım. 1-5 yazacaktır. Evet, 1-5 yazdı her ikisinde de. Yani 4 saldırı sonunda 2 eğitim iksiri daha alacağımız için bu sefer 4 eğitim iksiri olacak. Nasıl olsa ikinci saldırıya da geçtiğimiz için videonun da süresi bellidir. Ben yani 7-8 dakika ile 10-15 dakika arası, belki durumun ya da benim gevezeliğimin şiddetine göre 20 dakikaya 25 dakikaları bulabilen videolar yapıyorum. Ama olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum. Sizlerin de fazla canını sıkmadan saldırı şekillerini bu şekilde göstermiş oluyorum. Tabii ki doğrudur, yanlıştır. O sizin kanaatinize kalmış bir şey. Şimdi olabildiğince saldırıp buralardan %50 ya da hani dediğim gibi köy binasında alabileceğim stratejik saldırılar yapabileceğim köyleri arıyorum. Görece biraz daha kolay olan köyleri arıyorum. Buralar biraz bizden de hani kalibre anlamında yüksek şeyler, köyler. Zaten Artık duvarları da basmaya başlamıştım. Zaten benim altın kuralımdır arkadaşlar. 5 tane inşaatçınız varsa, hatta ben 2 inşaatçı bile olsa ilk zamanlarda evet 2 inşaatçıyı birden çalıştırıyordum. O zaman gün anlamında bir sorun da yoktu. Saat bazında çalışma gerçekleşirdi. Ben de o yüzden saat bazında hareketlendirirdim. Bu köy güzel. Bu köye saldıralım. Ama şunu da çok açık ve net söylüyorum. Eğer 3, 4 veya 5 inşaatçınız varsa ve duvar basmaya da eğilimliyseniz bunu çok açık bir şekilde söyleyeyim. Belli başlı bir olaydır bu çünkü. Duvar basarken aynı zamanda köyün gelişmesini de bir şekilde yardımcı oluyoruz. Bu da tabii sevindirici bir haber. Şimdi 6 adet balonu da gönderiyoruz. Buradan bence güzel bir yıkım elde edeceğimizi düşünüyorum. Öfke büyülerini de kullanıp burada biraz şifayı da vereceğiz. Çünkü ejderhanın yıkım şeklini çok iyi biliyorum. Yanındaki envanterleri yıkıyor. Yani herhangi bir birime bir zararda, bir saldırıda bulunmuyor. Yani öncelikli hedefi önünde kimi gördüyse ona zarar verebilen bir özelliğinin olmasıdır ejderhanın. Buradan %40'lık bir sonuç elde edebilirsek kalan %10'luk stoğu nasıl elde edebiliriz diye düşünüyorum şu anda. Gerçi bu stoğu elde edebilecek askerlerimiz de var. Valkyrie var. Uçan kışlamız mevcut. Ve 4 adet de kahramanımız mevcut. Büyük koruyucumuz. Kraliyet şampiyonunu çok seviyorum. Yani savunmaya yönlendiriyor ve diğer 3 kahramanın alanını açmış oluyor. O yüzden kraliyet şampiyonun seviyesi bence çok önemli. Olabildiğince yüksek tutmak lazım. Köyden ikinci yıldızı da aldık. Bu da çok sevindirici bir haber. Ve şimdi kraliyet şampiyonunun gücünden faydalandık. Olabildiğince. Ve şimdi iki kare as savaşçım, Okçu Kraliçe ve Barbar Kral kaldı. Artık bu saatten sonra çok net bir galibiyet aldığımız ortada. Buradan herhalde 10-12 kupa kadar alacağız. Öyle gözüküyor. Evet, 12 kupa aldık. Yıkım yüzdesi de fazla olduğu için bonus da fazla geldi. Ve günlük saldırı bonusumuzu da almış bulunduk. Çok güzel oldu bu. Çok daha iyi yerlerde kullanacağız. Aklıma büyük koruyucuyu yükseltmek geliyor. Onunki 9200'dü o galiba. Bir bakalım. Evet, 9 milyon 200 bin. Şuradaki ağacı kaldıralım, gözüme battı. Şimdi 3933 kupa oldu. Titan'a çıkmamız lazım yeniden. 4120. Zaten Titan'a çıkmak için çok zaman harcamıştım. Bu da benim için önemli bir Clash of Clans zamanı oldu. Yani 2,5 günde 450-500 kupa kastığımı söyleyebilirim. Tabi ganimetlerle de birlikte. Ganimetleri aslında çok kasmadım.
Ben daha çok kupa kasma peşindeydim. Titan'a çıkma, Titan'dan da efsaneye çıkma peşindeyim aslında ama bu oyunda çok vakit harcamak demek oluyor. Diğer oyunlara süre ayıramamak demek oluyor. Bunu daha boş bir zamanda deneyeceğiz. Evet, son olarak da şuraların düzenlemesini yapalım. 2 adet de inşaatçımız vardı. Burada biraz taş arttırma amacındayım da aslında bakarsanız. İşte 669 taş daha alırsak 30.000'i görmüş olacağız. Evet arkadaşlar. Bugünlük Clash of Clans içeriğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. İki saldırıdan da başarıyla ayrıldık. Evet, önümüzdeki 3 saldırıyı da güzel bir şekilde yapacağız ve bu etkinliği zaman dolmadan bitirmiş olacağız. Evet, kazanılan bonusları da videonun başında söylemiştik. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoları beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. Ama yorum yapmayı, iyi kötü yorum yazmayı unutmayın. Çok seviyorum. Hepsine de geri dönüş yapacağımdan emin olabilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Clash of Clans'la kalın, oyunla kalın. Hoşça kalın.